Ben genellikle göğüs kaslarını geliştirmek isteyenlere sırt hareketlerini daha fazla yaptırıyorum. Çünkü senin omuzların ideal pozisyona girdiğinde göğüslerin zaten yaptığın hareketlere tepki vermeye başlayacak. Senin kasını geliştirememenin sebebi yeterli hareket yapmadığından dolayı değil ki. Sadece yaptığın hareketlerde o bağlantıyı kuramadığın için o kası geliştiremiyorsun. Programa daha fazla hareket eklemek, bara daha fazla ağırlık eklemek çözüm olmayacak ki. Hatta bu durumu daha da kötüleştirecek. Çünkü senin yardımcı kasların sen kendini zorladıkça daha da güçlenecek, daha da yanlış pozisyona gitmesi için vücudunu zorlamış olacaksın. Burada bir kas dengesizliği söz konusu, bir postür bozukluğu söz konusu. Sen bent pull apart hareketini yaptığında, row hareketini yaptığında, barlı olur, dumbbell olur, cable olur. Kürek kemiklerinin arasındaki rhomboid kaslarını geliştirdiğin zaman, omuzlarının doğal pozisyonunu geriye doğru aldığın zaman olması gereken pozisyona, göğüs hareketlerinde çok daha rahat bir şekilde bağlantı kurduğunu göreceksin. Sen göğüs pres yapıyorken sırt kasların stabilizasyon görevi görüyor. Şimdi sen herhangi bir hareketi yapıyorken bir ana aktif olan kas grupları var. Primary muscle groups. Bir de opposing muscle groups'lar var. Yani o hareketi destekleyen kas grupları aktif olmuyor ama gergin tutarak seni pozisyonunu sabitlemeye çalışıyorsun. Bu kaslar öyle aktif oluyor. İzometrik olarak kasılıyor yani bir nevi. Şimdi bench press'i düşünecek olursak sen barı yukarı doğru iktirdiğinde hangi kasların oynuyor? Göğüs kasların oynuyor. Dolayısıyla oynayan kas aktif oluyor. Hangi kasların oynamıyor peki? Sırt kasların, omuz kasların, trapez kasların. Ama bu kaslar oynamıyor diye bu harekette herhangi bir rolü olmadığı anlamına gelmiyor. Bu kaslar ne kadar güçlü olursa senin bu hareketini o kadar stabil bir şekilde destekleyecektir. Aynı şekilde biceps triceps'i düşünelim mesela. Sen barbell curl yaptığın zaman ağırlığı yukarı doğru kaldırıyorsun. Biceps kasın oynuyor, uzuyor, kısalıyor. Triceps kasların sabitleyici rol oynuyor. Aynı şekilde leg extension'ı düşün mesela. Oturdun makineye, ayaklarını yukarı doğru kaldırıyorsun. Quadriceps kasların oynuyor, kasılıyor. Hamstring kasların stabilizasyon görevinde. Yine aynı şekilde squat'ı düşünebilirsin mesela. Squat'ta çömeliyorsun, kalkıyorsun. Quadriceps'lerin hareketi devralıyor. Ana çalışan kas grupları hamstringlerin stabilizasyon görevi görüyor. Bu ana ve yardımcı kas gruplarını, yani birbirine zıt kas gruplarını ideal şekilde, orantılı bir şekilde geliştirirsen yaptığın hareketlerden maksimum verimi alabileceksin. Eğer bir kas diğerinden daha güçlüyse, mesela göğüsle sırt, bunlar bir kardeş. Ondan sonra quadriceps, ön bacakla arka bacak, hamstring, bunlar bir kardeş. Biceps, triceps, bunlar kardeş. Sen bu kasların arasındaki oran orantıyı, dengeyi sağlayamazsan sakatlıkla sonuçlanacaktır. Postür bozukluğu yaşayabilirsin. Yaptığın hareketlerden istediğin kas grubunu istediğin şekilde aktif edemeyebilirsin. Yeterli verimi alamayabilirsin. Bunların hepsi yaşanabilir. Bu noktada oran önemli. Yani bu kasların arasındaki oran orantı önemli. Ne kadar güçlü olduğunun bir önemi yok. Ya atıyorum sen işte quadricepslerin, ön bacakların beş yüz kilo kaldırabiliyor. O kadar güçlü. Ama arka bacakların iki yüz kilo kaldırabiliyor. Baktığın zaman iki yüz kilo az mı? Hayır. iki yüz kiloyu kaldırabilen kas gayet güçlüdür. Ama senin quadricepslerinle hamstringlerin arasındaki oran orantı çok fazla olduğu için Yine hamstringlerinden sakatlanma riskin çok yüksek. Neden? Çünkü sen quadricepslerindeki o beş yüz kiloluk kapasiteye güvenip ağır kilo kaldırıyorsun ve sen o ağır kiloyu kaldırırken hamstringlerin hiç çalışmıyor değil ki. İkincil kas grubu olarak hareketin stabilizasyonundan sorumlu o kaslar. beş yüz kiloyu stabil edebilecek pozisyonda değil, kapasitesi o kadar değil. Dolayısıyla bu kaslar arasındaki oran orantıyı her zaman yakın tutmaya çalışın. İşte sürekli olarak pres hareketleri yapan, daha önceki bölümlerde de bahsettim, sırt kaslarını ihmal eden insanlar bu problemleri yaşayacak. Omuzlar öne doğru yuvarlanacak, postür bozulacak. Estetik bir görüntü değil.